Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde boş bir evde iddiaya göre madde bağımlıları yangın çıkardı. İtfaiye kısa sürede yangını söndürdü.
O yukarı
Olay Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Bamyasuyu mahallesinde meydana geldi.
Az önce bağırma ses vardı ya.
Mahallelinin iddiasına göre sürekli madde bağımlıların içine girdiği boş bir evde yangın çıktı. Yine boş bir evde seslerin geldiğini duyan vatandaşlar hemen ardından dumanları gördü. Dumanları gören vatandaşlar durumu hemen itfaiye ve emniyet ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale etti ve yangını kısa süre içerisinde söndürdü. Yangında boş evde bulunan bir kapının kül olduğu görüldü. Yangının iddiaya göre madde bağımlıları tarafından çıkarıldığı düşünülüyor. Emniyet ekipleri olay yeriyle ilgili inceleme başlattı.
O yukarıki camı da kırmışlar ha. Camı kırmışlar, kimse içeri girmiş, ateşi vermiş. Az önce bağırma.